Sinan, Sinan.
Ne oluyor ya?
Hadi gidiyoruz.
Bir dakika, nereye?
Oğlum okulda tiyatro kulübü kurulmuş.
Ee, bana ne?
Ne demek bana ne? Pelin de o kulüpteymiş.
Ne diyorsun sen?
Vallahi.
Ama ben tiyatrodan anlamam ki.
Anlarsın.
Hayır, harbi anlamam.
Anlarsın.
Anlarım değil mi?
Neyse hadi gidiyoruz.
Öğretmenim. Ya tiyatro kulübü kurmuşsunuz. Bizim haberimiz yok.
E, siz sever miydiniz tiyatro?
Öğretmenim arkadaşım diye demiyorum. Sinan'ı bir izleyin var ya öf. Aklınız şaşar.
Peki bakalım, hadi geçin.
Birader sen geç bakalım arkaya.
Evet çocuklar, oyunumuzun adı Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Oğlum bu ne lan cüce filan?
Ya öğretmenim, yedi cüce fazla değil mi? Bir tane olsun yeter.
Oyun böyle Sinancığım, ne yapalım?
Ya öğretmenim, Romeo ve Juliet olsa.
Onu lisede oynarız. Evet, şimdi kim Pamuk Prenses olmak ister?
Bence Pelin olsun öğretmenim.
İster misin?
Olur, siz nasıl isterseniz. Bence de olsun yani öğretmenim, değil mi arkadaşlar?
Ya tabii tabii yani bence de uygun olabilir yani.
Peki bakalım, tamam.
Pelin, prens olacağız dedik, cüce olduk. Nerede uydum ki senin aklına?
Oğlum cücenin nesi var? Kusura bakma ama sen de Kadir İnanır değilsin yani. Bir yerden başlayacaksın.
Üf ya.
Oğlum rol bu. Küçüğü büyüğü olmaz. Bugün cüce olursun, yarın dev yani. Oyunculuk böyle bir şey.
Ya bırak. Prens gelecek, Pelin'i öpecek. Ben de böyle bakacağım değil mi? Bu nasıl iş ya? Bırakıyorum oyunculuğu. Bu nasıl iş?